Evet çocuklar.
Hamidiye! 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 Hamidiye ile irtibat yok kumandanım.
Mecidiye'yi dene.
Baş üstüne kumandanım. Mecidiye! Mecidiye! Allah aşkına cevap ver Mecidiye! Mecidiye cevap ver! Mecidiye sinyali düştü kumandanım.
Yaz telgrafçı. Müstahkem mevki kumandanlığına. Yoğun topçu ateşi altında olan Mecidiye ve Hamidiye tabyalarıyla telefon irtibatı kesildi. Namazgahta yoğun baskı altında. Emirleriniz.
İşte görüyor musunuz çocuklar? Mecidiye ve Hamidiye.
Evet çocuklar.
Hadi bakalım.
Dur çıkmayın, ben size burada fotoğraf çekeyim de. Nasıl çekelim biliyor musunuz?